Merhaba çocuklar. Bugün de Ertuğrul'ların evine geldim. Ya kaç ev gezdiysem bir tane bile abur cubur bulamadım. Bugün Ertuğrul'ların evinden bulmaya çalışacağım. İnşallah Ertuğrul'un abur cuburları vardır. Buradan mutlu gitmek istiyorum çocuklar. Acaba abur cuburları nereye saklamıştır? Baksak mı ki? Mutfakta olabilir. Evet çocuklar, şimdi abur cuburları birlikte bulalım. Acaba hangi çekmecede var ki abur cubur? İnşallah abur cubur bir sürü bulabiliriz buradan da. Şimdi çocuklar hangi çekmeceye baksak ki? Genelde fırının içine koyuyorlar abur cuburları. Bir de böyle çekmecelerin içerisine koyuyorlar. Önce şuradaki çekmeceye bakalım. Ama önce bir tane tespih bulalım. Onun içerisine bütün abur cuburlarımızı ekleyelim çocuklar. Evet şimdi bunu alalım çocuklar. Bunun içine bütün abur cuburlarımızı koyalım. Evet. Şimdi bir sürü abur cubur bulacağız burada. Bunu buraya koyalım çocuklar. Acaba nerede var? Önce şu fırının içine bakalım. Bu fırının içinde olabilir. Aa, gördünüz mü çocuklar? Burada abur cubur var. Hem de en sevdiğim abur cuburlardan bir tanesi. Aa, ben bunu çok seviyorum çocuklar. Evet, şimdi burayı kapatalım. Buradaki abur cuburumuzu aldık çocuklar. Şimdi hangisine baksak ki? Nereye baksak? Hangi çekmecede vardır ki? Buralarda var mıdır acaba çocuklar? Aa, buralarda yok. Bakalım burada var mı? Burada da yok çocuklar. Acaba nerede var? Burada olabilir mi? Bence bu birinci katta olabilir çocuklar. Buraya bakalım. Aa, gördünüz mü çocuklar? Burada da cips paketi var. Hem de üçlü cips. Ay bugün çok şanslıyım gerçekten. Evet çocuklar, şimdi şu üstteki dolaplara mı baksam? Bu üst dolaplarda da bir şeyler olabilir. Evet çocuklar, şimdi de bu üstteki dolaplara bakalım. Aa, burada yok. Acaba bu tarafta var mıdır? Burada da yok çocuklar. Ya da burada mı? Burada da olabilir. Aa çocuklar burada da yok. Acaba nereye koydu? Nerededir ki?
Burada var mıdır acaba? Bir de burayı bakalım çocuklar. Aa, burada da yok abur cubur. Ya bu kadar mı abur cubur vardı? Bunlar beni doyurmaz ki. Şuraya bakmadım, buraya da bakalım. Belki buradan çıkabilir. Vay çocuklar, gördünüz mü? Sütler var burada. Muzlu süt ve çilekli süt. Ay en sevdiklerim. Evet, şimdi bunlar beni doyurabilir. En sevdiğim abur cuburları aldım. Şimdi kaçıyorum çocuklar. Ah ah ah, düştü. Eyvah, beni şimdi duyacaklar. Hemen bunları toplamam lazım çocuklar. Eyvah, şimdi gelecekler. Ertuğrul, ne yapıyorsun? Mutfaktaki sesi duydun mu?
Duymadım.
Az önce sanki bir şey düştü.
Bakalım mı?
Bakalım mı dersin? Ama ben çok korkuyorum. Yavaş gidelim. Elimden tut. Mutfaktan bir ses geldi çocuklar. Aa, acaba ne var mutfakta? Ertuğrul sen önden git istersen. Dur ama yavaş git. Hadi bir. Yavaş yavaş gidelim. İki. Çok korkuyorum. Aa Ertuğrul, senin abur cuburlarını Benben çalıyor. Gördün mü? Ya siz de nereden çıktınız? İki tane abur cubur alıp gidecektim. Ya ne yapıyorsun sen? Ertuğrul'un abur cuburlarını alıp götürüyorsun. Onları ona babası aldı. Neden onun abur cuburlarını alıyorsun? Ya hiçbir evden zaten abur cubur bulamadım. Ertuğrul'un abur cuburları çok güzel. Onları almama izin verin. Hayır tabii ki. Onlar Ertuğrul'un abur cuburları. Ertuğrul çabuk abur cuburlarını topla oğlum. Hepsi Ertuğrul'un. Ya Ertuğrul bırakır mısın? Onlar benim abur cuburum. Ya bir tane mi bırakıyorsun bana? Ya cipsi de ver bana lütfen. Hayır, o Ertuğrul'un cipsi. Sana cips falan vermeyeceğiz. Çünkü sen bizden gizli gizli aldın değil mi Ertuğrul? Bence Ertuğrul onu da verme ona. Çünkü senden habersiz senin abur cuburlarını çalıyor. Al onu da, sütü de al oğlum.
Evet. Bu kız şey var.
He, onu ona mı verelim? Tamam, o kız, kız sütüymüş, onu sana vereceğiz. Ya ne kız sütü ya? Bana diğer abur cuburları verin. Bakın vermezseniz sizi büyük cezalandırırım. Ya senden mi korkacağız? Nereden girdin sen bu evimize acaba?
Balkonda.
Balkondan mı girdi? Sen balkondan mı girdin bizim evimize? Hayır, kapıyı açık bırakmışsınız. Kapıdan girdim. Nasıl kapıyı açık bıraktık? Biz kapıyı bir kere açık bırakmadık. Yalan söyleme. Balkon açıktı. Büyük ihtimal balkondan girdin. Evet, ne olmuş? Balkondan girdim. Beni kovacak mısınız yoksa? Bak bütün arkadaşlarımı toplarım, görürsünüz. Toplarsan topla, senden korkmuyoruz. Al bu sütünü git. Bir daha da sakın bizim evimize gelme. Bütün abur cuburlarımızı çalmaya gelmiş. Baksana Ertuğrul, bunların hepsini çalıp götürecekti. Senin de abur cuburun olmayacaktı değil mi oğlum?
Ya lütfen birkaç tane şey verin bana. Zaten hiçbir evden bulamadım abur cubur. Hayır Benben, sen bizden gizli gizli çaldığın için sadece bunu vereceğiz sana. Ya özür dilerim, bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Lütfen sadece cipsi verin. Ertuğrul, sence cipsi verelim mi ona?
Sadece bunu vereyim.
Hangisini? Üsttekini mi verelim?
Evet.
Tamam o zaman çıkartalım onu.
Fındıklı derken.
Evet, hadi onu çıkartalım. Ertuğrul, ama yani senden de özür dilemesi gerekiyor değil mi? Çünkü senden gizli gizli çaldı bütün abur cuburlarını. Tamam, bir daha çalmayacağım, söz veriyorum. Ertuğrul, senden de özür diliyorum. Al Ertuğrul, hangisini vereceksin ben bana?
Fındıklı göre.
Fındıklıyı mı vereceksin?
Fındıklı tadı çok güzel.
Evet Ertuğrul, hadi yeşil paketli cipsi Benben'e verelim. Al bakalım Benben. Başka da bir şey isteme bizden. Bunların ikisini verebiliriz sana. Başka da bir şey veremeyiz. Ya teşekkür ederim ama bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Özür dilerim Ertuğrul. Beni affettin mi Ertuğrul? Affettin mi ben beni Ertuğrul? Ama sakın bir daha oğlumun cipslerini, abur cuburlarını çalma. Bizden izin alırsan sana zaten veririz biz. Tamam, özür dilerim. Bir daha da böyle bir şey yapmayacağım. Ertuğrul bir daha yapmayacakmış. Böyle abur cuburlarını çalmayacakmış. Hadi o zaman evimizden gidebilirsin. Abur cuburlarını da al git. Tamam mı? Tamam, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Durun. Hadi bütün abur cuburlarını alalım. Odana götürelim. Yine belki gelir, bizi kandırmış olabilir. Hadi getir bakalım. Aa, diğer cips nerede? Ha, sende mi? Onu da koy buraya. Tamam, hadi getir. Odana bir yere saklayalım onları bence. Nereye saklayalım Ertuğrul? Oraya mı saklayacaksın? Hadi sakla bakalım. Oyuncakların altına saklayalım. Evet, Tweety de buradaymış. Hadi saklayalım onları. Sonic de burada. Pepe de burada, Niloya da burada. <laughs> Hadi abur cuburlarımızı buraya saklıyoruz çocuklar. Çünkü her an diğerleri bulup gelebilir değil mi Ertuğrul?
Böyle değil böyle.
Böyle mi koyalım? Tamam o zaman. Hadi ama üstünü de kapatalım ki gelirse alamasın onları değil mi Ertuğrul? Hadi oyuncakları da üstüne koy ama. O elindeki cipsi de koy. Hadi. Hadi onu da koy, onu da alabilirler. Görürseler bak cipsin kokusunu görür alırlar. Hadi onu da koy oğlum. Hadi onu da koyalım. Evet, oyuncakları üstüne koyalım. Abur cuburlarımızı bulamasınlar değil mi Ertuğrul?
Evet, sakladık abur cuburlarımızı. Böyle koyalım. Evet, Pepe, Niloya'yı da ver oğlum. Evet, buradan bulamayacaklar değil mi Ertuğrul abur cuburlarımızı? Zaten bakacaklar, burada oyuncak var, bulamayacaklar. Değil mi Ertuğrul? Hadi sen şimdi oyununu oyna oğlum. Abur cuburlarımızı kurt- kurtardık değil mi oğlum? Ben ben abur cuburlarımızı alamadı çocuklar. Ertuğrul, bir daha abur cuburlarımızı almaya kalkarsa ona hiçbir tane abur cubur vermeyelim, tamam mı? Çünkü bizim abur cuburlarımızı çalmaya çalıştı. Bir daha çalmaya yeltenirse ona hiçbir tane bile vermeyeceğiz. Ağlasa da vermeyeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım oğlum, sen tabletinle oyna, ben de işlerimi göreyim. Ama yine kulağın mutfakta olsun. Belki sesi falan gelirse hemen git bak, tamam mı?
Ne yapacağım?
Tamam mı? Mutfakta olsun sesin. Benim işim var, ben geleceğim. Hadi görüşürüz oğlum. İçeride işlerim var birazcık. Hadi.